Ben dünya. Bugün size ben hitap edeceğim. Başım dünyada tüm insanlığın tuhaf saymasına karşın insan soyunun Kur'an'ı. Değerliler, tuhaf dedim. Unutmayın, dünya bütünün gözüdür. Göz olmak için kontrol gerekir. Bu toplum insan Kur'an'ını mutlak kutsal tahtın kelamıyla dinlerken kervanın Kur'an'ı olmak, kodlanmış olmak ve büyük kötülükleri önlemek kendi yüreğinizde mümkünse de kil, kum olan insan için mümkün olamaz. Kaç akıl tahtına vardınız, kaç yarını tohumladınız, kaç kontrol sayfalanışı yaptınız ve kutsal tekniği tohumlarla kaleme kanat takıp kayıtladınız. Sayın bayanlar, sayın baylar, kare sistemin ilmi kapısında bütünün gücü olan birliklerin tüm zamanlara kodlanmış ilim olarak inmeleri kolaydı. İndiler. Mutlak kutsal toplumu tohumlayarak Mikail'in kürzi kapısında ışığa kaynak yapmak kopra ilmi için kolaydı. İlmi kahada başımız eğilmedi ve bunu da yaptık. Er ya da geç yapılacaktı ve yaptık. Mır, e, mır kahasi, mır kahasi, siha. Çantanız insan kalemlerle doldu. Bütün kötülükleri aşıp geçtiniz. Ağır yük taşıdınız. Er veya geç yapılacaktı. Yaptınız. Aha bu. Cennetin nefesi, cevheri güçte, bütünün gözünde, sistemin diriliğinde, hepinizin yüreğinde, miraçta kalem olur. Aha bu. Ve oldu. Temiz bir zamanı kodladık canlar. Buyurun, kodladık. Bütünün gücü, bütünün yüreği, bütünün kütlesiyle kodladık. Mutlaka kodlayacaktık ve bunu da yoğunluğumuzla yaptık. İnsanlık ekmekti. Yer küre ekmeği dilledi. Dinledi, tahlitledi, hak tahta kaynak yaptı. Aha yaptı. Hepsi, hepsi levhide, kelamda mevcuttu ve ol dedik, oldu. Kur'an-ı Kerim ekmek için ses verir. Der ki ekmek akıl tekniğinde tüm zamanların levhisinde yaşamı kodlar, koklar. Artık bilin ki kodladı, koklattı. Er ya da geç ol, ol diyecektik ve ol, ol dediğimiz anda oluşturacaktık. Ve ol dedik, oluşturduk. Körü gözsüz saydınız, sözü sistemsiz saydınız, insanı kelamsız saydınız ve dedik ki ol, oldu. Şu ana kadar yapmak istediğimiz her şeyi yaptık. Kimse kimsenin kelamında Kur'an'ın da olamaz dedik. Ol dedik, oldu. Canlarım, arı bal, bal arı dediler. Arının ilminde bal, balın ilminde arı olur. Ama kulun lütif kapısında kelam olur. Bunları bilin. Burada oluş sebebinizi hepiniz net bilin. Mikail'in kürzi kapısında ışık olmaya geldiniz, bilin. Nakar'ın kıranında kırılan her diride kelamı tohumlamaya geldiniz, bilin. Unutmayın, yaradan ve yarattığıyla yaratılan ekmek yapar. Yapılan ekmek levhide ilmi kahada ışığı tohumlayış ve yolu açıştır. Var ekip ol dedik. Kalem ol dedik. El ol, ayak ol, ilimde diri ol dedik. Olduk. İşte bu. Samanyolu sizi dinliyor şu anda canlar. Net olarak. Kini aşıp yolu açan birliklerin tümü burada bugün. Muktediriyetle biliniz ki kalemin levhesinde has ne ner, nergisler açar. O nergisler yarının Kur'anlarında kodlanırlar ve koklanırlar. Bilin. Bana kapı aç dedikleri zaman durdum ve dedim ki açmam. Aç dediler. Açmam dedim. Aç dediler. Açmam dedim. Evrim yapın da gelin dedim. Ve dediler ki evrim nefsi kahada olur. Bizim evrime ilmi kahada iradi yaşamda ihtiyacımız olmaz dedi. Yüce ilim kapısı. Ve dediler ki nereden geldin? Rahman'dan dedik. Neden geldin? Aklın kapısından geçip bütünün gücünü tüm zamanların kürzi ışığıyla yakmaya geldik dedik. Dava insan soyudur canlar. Kurtul dediler bu yaşamdan. Git dediler. Aha bu. Ve dedik ki artık dince, dirice, yücece değil, merdivence konuşacağım. Hadi çıkın dedik. Değerliler, çıkmak kolay. Ya korku varsa çıkışta ışık yoktur. Düzeni kurduk. Bütünün gözü olduk. Kodladık, kokladık. Tatlı, tuzlu ne varsa kayıtladık. Verdik bilgiyi, ah kapıları açtık. Cennetin cennet olduğunu bilenlerin cevahir olup tüm zamanları dürümlemelerini sağladık. Yedi doğum yaptı dünya. Bir tekinde kırıcılık yoktu.
Marka bir çalışma yaptığımızı dilledik. Dediler ki marka nefsi kahada olur. Ol dedik. Kürzi kapıda olur. Ol dedik. Kalem olur. Kodlar tüm zamanları yol açar ve bitişir birliklere dedik. Dediler ki et kemik olanın bunu başarma niyeti varsa da imkanı yoktur. İkmali tamamlar, Mikail olur, kürzi ışıkta yaşar ve sayfalarında kaynak olur. O zaman olur mu? Bütün kötülükleri aşar mı, yaşar mı bilinmez dediler. Arka ön yok canlar. Mutlak Kur'an ilimdir. Bunu bilen Haliki hak olup bilir. Betkin olan ekip kuramazsa ışığı olur mu acaba dediler ve sorumlu olarak insanlığı kontrol et dediler. Artık kodlanmış ışıkta kontrol bütünün birliğiyle olur. Aha o birlik tüm zamanların yaşamı olan doğal sistemdir. Bunu anlattık. Miraç'ta bütüne. Değerliler, Miraç'ta bütüne anlattığımız her şey Rahman olanın Kur'an'ından okundu. Doğduk, öldük, olduk, aha bu. Yaradan ve yaratılan tanrılık tahtında oturur. Biri yaratır, diğeri yaratılır. Öyle mi? Artık anlayın ki yaratan yaratılanda yaratılmışsa orada tanrılık ışığı tahdissizdir ve bütünün ilmidir. Men etmem dünyayı Kur'an okumaktan. O Kur'an nefes olup tohum olup yaşar. Ama şunu bilin ki Mikail'in gözü ilmi kahada ekip kurduğunuzda sizin yüreğiniz olur. O yürek merdiven kurar tüm zamanlara. Orada altın tanrılık olur. Tabular yıkılır. Yaşar, yaşatırsınız tüm zamanlarda bir işi. O bir iş bütün olur. Korkmayın. Nurdan Kur'an olan insan soyudur. Korkmayın. İnsan soyu yalındır, hastır. Yaradan ve yaratılanın ışığıdır. Aha o kültlerin en yücesinde göz olur, söz olur, sesleşir. Çan çalıyor canlar. İlmin çanıdır çalan. O çan hepimizin yarını için çalıyor. O çan kalem için çalıyor. Yaman bir tohum için çalıyor. O tohum büyük kötülükleri önleyecek tahdissiz güçtür. Ve hepimizin gücüdür o. Bunu anlayın. Kim ben varım derse öz görevlidir. Kim ben varım derse yalın ve hakiki levhide kaynak ışıktır. Kim ben varım derse muktedir insan soyudur.
Ve ben varım diyen muktedir olduğunu hak edip dinlediğinde kalemin levhisi olur, bütünü güçlendirir ve kendi yolunu, kendi yüreğini dinler. Biz bunun için bu çalışmaları nefis haliki hak tahtının gücünü kök sistemlerden çıkarıp yapıyoruz ki kimse nefsin ışığı bu, bu yoğunlukta varlık sürüyor demesin diye. Artık şunu iyi bilin ki mutlak kutsal toplum olan ilim hepimizin kelamından mevcuttur. Bana nakar denir dediğim zaman sorgu sual ettiler. Eşyada nakar var mı diye. Nakar, hepinizin net bilmesi gerekir ki ilmi kahadır. Onun etkisi yücedir ve o herkesin gözünden öte bir göz olduğundan kelamda olamayan onu negatif bilir. O pozitiften öte, öte bir söz söyler, kaynak der, has der, kapı der, aç der, geç der ve yaşa der. Dağlarım, ben Turkuaz'ın Kur'an'ı olan insan soyuna dince değil, insanca konuşurum. Bunları bilin. İmanın tahtında insan oturur, bilin. Her biri kendine hak ettiği zaman yaşar. Yaşam nefesin kürsi kapısındaki ışıktadır. Kare sistem, kör, sağır, ilmi kahada Mikail gücü olsa da yaşamı kodlar. Ama koklar da o sistem küp topluma vardığında kutsal ışık haline dönüşür. Ve dava açar yaşama, der ki öz görevi hak et, yarat ve yaşat. Ama dava hak tahtın tahtındaki o yoğunluktan diri halik olup hak ilmiyle inmedikçe her diri ocakta olamaz. Som altın ışığın bütüne varışı bilişledir. Geri dönüş tüm zamanların lütfi kalemiyledir ve geçiş yapılır. Sultanlar, artık şunu iyi bilin ki maya tutmuştur. Ve bugün artık küp zirveler sistemi tohumlayarak küre kalemlere varmışlardır. Kürenin levhesinde yaşam vardır, bilin.